Da yazıyorsunuz halacığım. Hep sabahlıkla dışarı, pardon, sabahlık diyorum, bornozla dışarıdasın diye. Sabahlık anamı sabahlık. Bornoz yok. Bornozla dışarı çıkılır mı? Kafayı mı yediniz siz? O bir sabahlık. Ben onunla yatıp kalkıyorum. Bunlar böyle üçlü bir takımdır. Biraz rahatsızım bu arada. Ee, altı, üstü ve sabahlı olarak. O beyaz pembeyi görüyorsunuz. Günlük video paylaştım. Artık YouTube'da günlük video paylaşıyorum arkadaşlar. Genel olaraktan. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi aşağıya yazacağım. Oradan e, YouTube'a girip e, takip edebilirsiniz şekerim. Herkes evde kalsın, mutlu kalsın. Mutlu Ramazanlar diliyorum. Bu aralar bir konuda araştırmalar yapıyorum, videolar dinliyorum, izliyorum. Ee, bazı araştırdığım e, meditasyon ve odaklama konusunda araştırmalar.